Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Gökberk Demirci ve Küçük Emirko'nun en tatlı görüntülerinden, en özel karelerinden, en güzel paylaşımlarından yepyeni videoları sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Başarılı oyuncumuzun güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'la olan aşk dolu, sevgi dolu görüntülerini de bir araya toplayıp sizler için yepyeni videolar hazırlayıp sunmaya devam ediyorum. Umarım sizler de kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.